Ermiyor benim ya. Hiç mi mide yok sizde? Hiç mi kıskanma duygusu, haya, utanma yok sizde ya? Sizin hanımlarınıza giydiriyorsunuz geceliklerle, böyle sokaklarda gezdiriyorsunuz. Bunun erkekler her yerlerine bakıyorlar. Nasıl bir şey bu? Ben bu hani affedersiniz, yanlış bu ya. Ya arkadaş, birazcık aklınızı kullanmıyor musunuz siz ya? Yani sizin hanımınıza, kızınıza o streçleri giyince, o mini etekleri giyince, o efendim söyleyeyim yakası açık elbiseleri giyince, o fiziksel özellikleri belirgin elbiseleri giyince o erkekler ne diye bakıyorlar sanıyorsunuz? Ne diye bakıyor yani? Ne diye bakıyor arkadaşım? Lütfen rica ederim, aklınızı azıcık kullanmayacak mısınız? Siz kıskanma duygunuzu, haya duygunuzu, imanınızı mı yitirdiniz ya? Yani hani aklınıza edin, çok ağır bir şey bu yani. Çok ağır bir şey ya. Arkadaş, senin hanımına bakıyor, senin kızına bakıyor. Senin özeline bakıyor ya. Adam gözüyle dikiyor, her tarafını süzüyor ya. Buna hiç utanmıyorsun. Buna hiç mi senin kılın kımıldamıyor? Nasıl yani bir şey bu ya? Lütfen rica ederim. Bakın, Allah rızası için tavsiye ederim. Varsa içinizde hanımını, kızını tesettürsüz gezdiren, açık saçık dolaştıran, Allah rızası için bundan uzak dursun. Bir an evvel üzerine olan Allah'ın emrini çocuklarına, kızlarına, evlatlarına, hanımlarına uygulatsın. Allah'ın senin onların üzerine diktiği sen vekilsin. Sen onların üzerinde amirsin. Sana Allah onları emanet etti. Allah sana diyor ki yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennemden ailenizi ve ehlinizi koruyun. Nasıl koruyacaksın? Allah'ın farz kıldığı tesettürü onlara emrederek, Allah'ın farz kıldığı ibadetleri onlara tavsiye ederek, onlara helal kazanmayı öğütleyerek, Allah'a kulluğu ibadete onları sevk ederek, onlara hakkı sahibi tavsiye ederek bunu sağlayacaksın.